Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tam bir şifa deposu ve çok lezzetli nefis bir ıspanak çorbası tarifi hazırladım. Hiç zaman kaybetmiyor ve hemen tarifime geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Tarifim için üç yüz elli gram ıspanak kullanıyorum. Ispanaklarımı güzelce ayıkladım ve yıkadım. Şimdi hazır olan ıspanaklarımı ince ince doğramakla başlıyorum. Ispanakların sap kısımlarını ince ince doğradıktan sonra yapraklarını görmüş olduğunuz gibi ortadan ikiye keserek doğrama işlemine devam ediyorum. Ispanaklarımın tamamını doğradım ve hazırladım. Tarifim için de bir adet büyük boy havuç kullanıyorum. Havucu da aynı şekilde kabuklarını soyarak hazırladıktan sonra rendeliyorum. Şimdi tencereme yarım çay bardağı sıvı yağ alıyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. Daha sonra içerisine robottan geçirdiğim iki adet kuru soğanı ekleyerek kavurmaya başlıyorum. Tenceremin altını orta ateşe getiriyorum. Arada bir karıştırarak soğanları hafif pembeleşinceye kadar kavurma işlemine devam ediyorum. Soğanları yeteri kadar kavurduktan sonra rendelediğim havuçları ekleyerek kavurma işlemine devam ediyorum.
Soğanı ve havucu yeteri kadar kavurdum. Şimdi içerisine doğradığım ıspanakları ekleyerek kavurma işlemine devam ediyorum. Ispanakları da yeteri kadar kavurduktan sonra içerisine bir buçuk litre sıcak su ekliyorum. Suyun tamamını ekledim. Şimdi güzelce karıştırarak çorbamı kaynatıyorum. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Çorbam kaynamaya başladıktan sonra tenceremin altını kısık ateşe getirerek yirmi dakika boyunca kaynatma işlemine devam ediyorum. Çorbam kenarda kaynarken ben de üzerine dökeceğim terbiyemi hazırlıyorum. Bunun için ayrı bir kaseye bir su bardağı yoğurdu alıyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Sonrasında içerisine bir adet yumurta sarısı, iki yemek kaşığı un ve yarım çay bardağı su ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü ise yüz yirmi beş mililitre. Terbiyem için gerekli bütün malzemeleri kaseye koydum ve pürüzsüz bir kıvam elde edinceye kadar çırpıyorum.
Güzelce çırparak çorbamın terbiyesini hazırladım. Bu süre zarfında çorbam da güzelce kaynadı. Şimdi kaynayan çorbadan azar azar terbiyenin içerisine ekleyerek güzelce çırpıyorum. Birden eklemeyin lütfen, aksi halde kesilebilir. Şimdi yeteri kadar karıştırdığım terbiyeyi yavaş yavaş çorbaya ekleyerek karıştırma işlemine devam ediyorum. Terbiyenin tamamını ekledim. Şimdi kaynayıncaya kadar karıştırıyorum. Lütfen bu aşamada karıştırmayı ihmal etmeyin. Aksi halde yine çorbanız kesilecektir. Gördüğünüz gibi çorbamızın yapımı çok basit. Sadece kesilmemesi için dikkat edilmesi gereken birkaç tane detay var. Onları da zaten videomda sizler için paylaştım. Çorbamı kaynayana kadar karıştırıyorum. Çorba kaynarken diğer yandan da üzerine dökeceğim sosumu hazırlıyorum. Bunun için bir yemek kaşığı dolusu tereyağını tavaya alıyorum ve eritiyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı pul biber ve bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ekliyorum ve biberleri biraz kavuruyorum. Çorbamın üzerine dökeceğim biberli sosum artık hazır. Çorbayı ocaktan almadan önce üzerine hazırladığım biberli sosumu döküyorum. Sosun tamamını döktükten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Son olarak çorbamın tuzunu ekliyorum. Tarifim için toplamda bir tatlı kaşığı tuz kullandım. Tuzu da ekledikten sonra karıştırarak çorbamı ocaktan alıyorum. Artık hazır. Kıvamı, rengi ve lezzeti gerçekten çok güzel bir çorba oldu. Besleyici bir çorba olmasının yanı sıra oldukça da doyurucu bir çorba.
Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.